Cehenneme gitse yansa bana ne diyemeyiz. Yani siz de müminlere böyle kardeşiniz olarak son zaten dünyada da iyilik yapacaksınız. Kur'an-ı Kerim'de var. Ve müminler şöyle söyle. Ve la tec'al fî kulûbinâ gillen lillezîne âmenû. Allah'ım müminlere kalbimizde gıllı gış, haset, fesat bırakma ya Rabbi. Hiçbir mümine kalbimize haset, fesat bırakma ya Rabbi diye dua ederler. Evet. Şimdi böyle birbirimizi öldürmek <laughs> isteyenler ki bunlar böyle şey iddia edenler ki kaç kere şahsen bize suikast yaptılar, yakalandılar. Ben şikayet etmedim. Çünkü namaz kılan adamı şikayet etmem dedim. <laughs> Ve şikayet dilekçesi vermedim. Yani Kur'an-ı Kerim'de böyle hiçbir mümine, evet mümine, günahkar olsa bile mümindir. Mümin olmak büyük şereftir ve bizim kardeşimizdir. Ya mümine, ya Rabbi kalbimde hiç gıllı, kuş, kibir, haset, fesat bırakma ya Rabbi diyeceğiz. Ölürken de yanında bulunduğu mu La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah diyeceğiz. O da nasibi varsa inşallah bütün mümin nasibi olsun. Son sözü la ilahe illallah olan dakhalel cennet, doğru cennete gider diyor güzel Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi etme bulma dünyasıdır bu. Biz böyle yaparsak biz de öleceğimiz zaman bize böyle yaparlar. Bu iş böyle. Onun için hem kendimiz için de dua etmiş oluyoruz. Bunu söylüyor. Onu hatırlatıyorum tekrar size. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifini Hakim Müstedrek'inde Ebu Hureyre Hazretlerinden nakletmişler. Deylemi de Hazreti nakletmiş.